Merhaba arkadaşlar. Şimdi bezelye zamanı. Kış için kış hazırlıklarımızdan bezelyeyi buzluğa koyma çalışması yapacağız sizlerle, tüm aşamalarını. Ee, öncelikle ben bu hafta iki kilo bezelye aldım. Geçen hafta da almıştım. Ee, iki kilo bezelyemi temizledim. Güzelce yıkadım. üç dört su yıkadım ve kevgirime koydum, süzdürdüm. Şurada suyum kaynayacak birazdan. Suyumun altını açtım. Kaynayınca bezelyelerimi içine atacağım. bir iki dakika kadar haşlayacağım. Daha sonra onları çıkaracağım. Bir de e, buzlu su hazırladım ben. Bakın size şöyle göstereyim onu da. Daha önceden e, bilhassa şoklama yöntemiyle yapacağım sebzeler için buzluğumda her zaman e, bir plastik kabın içerisinde su oluyor, buz olsun diye. E, onu çıkardım. E, su doldurduğum kabımın içine buzumu da koydum. Suya bakıyorum, oldukça soğuk. Ne yapacağız? Haşladığımız bezelyeleri soğuk suyumuzun içine atacağız. Daha sonra onları süzdürüp e, buzdolabı poşetine koyacağız ve kış için buzluğumuza yerleştireceğiz. Bezelyelerimizi süzgecimize döküyoruz. E, pratik bir yöntem. Bunu ne yapacağız? Olduğu gibi tenceremizin içine daldıracağız ve bir seferde toplayacağız. Şimdi iki dakika kadar kaynayacak. Ondan sonra onu alacağız. Arada karıştıralım. Kaynamaya başladığında bir dakika veya iki dakika yeterli. Bezelye zaten çok yumuşak bir sebze. Daha fazla kaynatmaya hiç gerek yok. Evet, bezelyelerim kaynamaya başladı. Bir dakika doldu. Ben şunu şöyle kaldırıyorum. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Şu anda bezelyemizi şokladık. Kaynar sudan aldık. Buz gibi suyun içine koyduk. Kocaman buz kalıbımız da eridi. Bakın onu da gösterelim size. Küçücük kaldı. Suyumuz oldukça soğuktu. Şimdi ben bunu bu şekilde çıkartacağım. Süzgeçte kalsın. Süzülsün. Daha sonra poşetleyeceğim. Evet, yaz boyunca bu şekilde dolabınızda sizin de buzunuz olsun. Çünkü sebzelerinizi şoklarken büyük kolaylık oluyor. Süzülen bezelyelerimi bir de kağıt peçete serdiğim, havlu serdiğim tepsime dökeceğim. Şöyle sularını tamamen alsın. Ondan sonra güzelce buzdolabı poşetine koyalım. Bezelyelerimiz yeterince kurudu. Suyunu aldık. Artık buzdolabı poşetlerimize dolduralım. Ee, bunu aslında iki sefer ya da üç seferde yapabiliriz. Bezelye pişirirken içine evde olan malzemelerden de koyuyoruz. Patates koyuyoruz. Havuç sevenler havuç da koyabilir. Onlar da yemeği ne yapıyor? Çoğaltıyor tabii ki, bereketlendiriyor. O yüzden e, ikiye, üçe de bölebilirsiniz. Ama ben bunu ikiye bölmek istiyorum şöyle. Evet arkadaşlar, bezelyelerimizin havasını da aldık. Şöyle üzerine bastırarak havasını alabiliyoruz. Çıktığı kadar, çok da sorun olmuyor. Ee, ben genelde şöyle bir de çok sık olmayan bir düğümlük atıyorum poşetime. Eğer poşetim çok doluysa o zaman e, paket lastiğiyle ağzını kapatıyorum. Böylece bunları buzluğuma koyacağım. Allah nasip ederse kışın çıkartacağız, pişireceğiz ve yiyeceğiz. Yapacak olanlara kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.